Kızlar sizi çok seviyorum.
Zeynep, al sen al, ben aldım 5 paket.
Bana bir sürü mesaj atmışsınız. <laughs> Sakın öyle bir şey yapma.
Petrolde aldık.
Bıraktın kaç gün oldu. Siz de benle gün gün şahitsiniz.
Aldım.
25-26 gün oldu ama yok yani. İnsanlar önce seni deli ederler.
Ben öyle bir tane açtım, yukarı çıktım.
Ondan sonra da deli derler.
Al canım, ben aldım 5 paket.
İnsan gerçekten bak Sıla da burada, yüzüne de söylüyorum.
Ne?
Bak insan her şey olacak ama gerçekten nankör olmayacak. Engin bana yazmış ne güzel işte kimseye ihtiyacın yok ya, sanki ihtiyaç duyuyor gibi algı yapıyorsun, bu sana zarar.
Niye okuyorsun şimdi
Diyor, doğru söylüyor. Ben bir de kendimi de yanlış da ifade etmiyorum aslında. Artık yapmıyorum, yanlış ifade etmiyorum, doğru ifade ediyorum.
Hani defter alabilir miyim boş defter? Kimse görmedi.
Ne diyeyim?
Bana neler yazıyorlar.
İnsan gerçekten nankör olmasın, gerçekten besle kargayı oyulsun gözüne hesabı. Başka hiçbir şey değil, gözüm oyuluyor yani ve ben buna çok alıştım.